Sığmıyor.
Evet, bugün menümüzde ne var? Kuzu fırın var. Öncelikle böbrek yağımızı tavanın yüzeyine döşüyoruz. Taze kesilmiş yayla kuzusu. Sonra ince dilimle dilimlediğimiz kuzuları tavaya diziyoruz. Burada dövdürmedik bu etimizi. Neden dövdürmedik? Sert olmasın diye, yumuşak olsun diye. Böbrek yağında pişeceği için hem yumuşak olacak hem lezzetli olacak. Diyeceksiniz ki bu yörede yapılır mı sık sık? Bu Mustafa Genç'e ait bir tarif. Dileyenler tarifi alıp kullanabilir. Memnun olacaklarına %100 garanti veriyoruz. Tabii ki bunu daha da lezzetlendirmek için de etlerin arasına ayrıca mantar ilave edeceğiz. Mevsim geçtiği için doğal mantarımız yok. Onun yerine kültür mantarı bu işi görecek. Buna en çok lezzet katacak olay da kuzine soba. Mantarımız kuzuya lezzet verecek. Kuzu da mantara lezzet verecek. Dolayısıyla bir lezzet ziyafeti ortaya çıkacak. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Evet. Kuzumuz hazır. Kuzunun su gözüne yerleştiriyoruz. Pişmek üzere kapağını kapatıyoruz.
Evet. Evet. Kuzularımız bir taraftan kızarıyor.
Pazar kutsal bizim için.
O nar gibi kızarmış. Evet, patatesimiz geliyor.
Yok, hocalar bizi camiden kovdu, ondan sonra ben vakit namazımı evde kılayım.
Parlıyor.
Yok, bunu yemeyeceğim.
Enfes ekmeğimiz. Evet. Serdar kardeşim. Mutfakta artık Mustafa Genç var. <laughs> Pabucun dama atıldı.
Ne pişirdin?
Müşteriler müşteriler sen yemek daha lezzetli diyor.
Bu şey mi? Poğaç.
Poğaç yaptım.
Tadına bakalım mı?
Bakılmaz mı?
Azıcık şöyle ucundan ucundan.
Bol peynirli poğaç. Evet, çay tabii yaptık.
Çay yaptın mı?
Çaysız olur mu? Kuzinede patatesimiz hazır.
Bir de oraya bakalım.
Kuzu mantarımız hazır.
Demirimiz nerede?
Evet.
Şu demiri bir alalım. Yok.
Evet.
Kanlıca yok mu içinde kanlıca?
Kanlıca yok.
Bunu gönderelim geri.
Evet.
Bir de şunun durumuna bakalım.
Ay parçası gibi nasıl parlıyor?
Yok, bunu yemeyeceğim, yanımda bekleyeceğim.
Şeften bu kadar. Mustafa Şef'ten bu kadar.
Ellerine sağlık.
Bence daha koymayalım ya. Ay maşallah.
Ay maşallah, patatesler nar gibi kızarıyor.
Bunu aldınız, tamam.
Hı hı.
Bu peçete bitmiş.
Dehşet güzel.